Ayşe'nin mutfak sırlarından rulo pizzacıklar. Gerekli olan malzemeler: bir adet yaş maya, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı şeker ilave edilir ve kaşık yardımıyla eriyene kadar karıştırılır. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ da ilave edilir ve tekrar karıştırılır. İlk olarak üç su bardağı unu yavaş yavaş ilave edelim ve kaşıkla karıştırmaya devam edelim. Sonra yarım su bardaktan biraz daha fazla un ilave edelim. Siz ununuzu kendinize göre ayarlayın. Hamurun kıvamı kesinlikle katı olmamalı. Yoğrulan hamurun üzerine poşet geçirelim ve mayalanmaya bırakalım. iki şişe hazır mantar küçük küçük doğrayalım. Üzerine yarım tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı tuz ilave edelim ve karıştıralım. Hamur mayalandıktan sonra portakal büyüklüğünde bezeler hazırlayalım. Hamuru merdane yardımıyla açalım. Büyütebildiğiniz kadar büyütün. Çok fazla ince olmasın yalnız. Açtığımız hamurun üzerine ilk olarak mantardan, daha sonra üzerine sıvı yağ, daha sonra da rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerinden serpip rulo şeklinde saralım.
Hamurumuzu eşit aralıklarla keselim. İç kısımları yukarı gelecek şekilde tepsiye alalım. iki yüz elli derecede on on beş dakika pişirelim. Dikkat edin yalnız çok çabuk pişiyorlar. Rulo pizzacıklar servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.